Evet arkadaşlar. Dubai çikolatası çekiliş videomuzun yorumları kapalı olduğu için bu videodan onu bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Dubai çikolatası yorumlar kapalı olduğu için oradan halledebilirsiniz arkadaşlar.
Tadı mükemmel ben yedim. Ben de.
Tadı mükemmel. Biz bir tane daha almıştık bundan. Kamera arkası olarak yedik onu.
Kamera arkası.
Mükemmel ötesi.
Muhammed'in karnı ağrıdı kusacak gibi. De o Dubai çikolatası alakalı bir şey değil şekerle. Alakası bir şey yani Dubai çikolatası.
Gerçek Dubai çikolatasından farkı yok.
Hiçbir farkı yok. Sadece pakette.
Ben yemedim nereden biliyorum?
Sen, sen de, ben yedim gerçeğini.
Hepimiz yedik.
Bu da gerçek sayılır. Sadece paket değişik.
Sadece paket değişik ama gerçek Dubai çikolatası. Videomuz bu kadar da abone olmayı unutmayın falan filan işte. Yorumlar yazın. A- a- adresinizi falan gönderin.
Nasıl?
Falan filan işte anladınız siz.